Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel haberlerim var. Biz Muhammed'i yıllar sonra bulduk ve iletişim halindeyiz devamlı. Taksim'de kalıyor kendisi. Bir proje gelmişti aklıma. Biliyorsunuz Ufuk burada yok. Lüleburgaz'da. Benim amacım şuydu. Biliyorsunuz bali içiyor ara ara Muhammed. Bir 3-4 gün bir yerde kalsak diye düşünmüştüm. Muhammed alıp Çınarcık'a, Yazlık'a götürecektim. Ve orada 3-4 gün vakit geçirip sonra Elif'le konuşturacaktım. Elif Yeşim Çavuşoğlu benim psikolog arkadaşım. O da Muhammed'i tanıyor. Bizim söyleşilere gelmişti. Orada Muhammed'i izlemişti. Bunu Elif'e söyledim. Çünkü bilir kişi Elif. Elif'e sormadan bir şey yapmak istemiyoruz. Elif de Şevket dedi, eğer beklersen 3 gün daha, biz pazartesi gidecektik. Perşembe birlikte gidelim. Ve 4 gün Sakarya'da benim yazlığımda kalalım. Muhammed de gelsin. Biz orada yani güzel vakitler geçirdik birlikte. Elif giderken şunu söylemişti bana. Biz oraya gideceğiz ve burada özel oluşum bir sokakta kalan insanların kaldığı bir yurt var. İsmini şu an veremiyorum kendilerinden izin almadığım için. Ona ikna edelim dedi. Çünkü orada istediği kadar kalabiliyor. İsterse dışarıya çıkabiliyor. Muhammed'in de en büyük zorluğu, izleyenler bilir, yurtlarda kalmak istemiyor. Kendine göre haklı sebepleri var. Burayı yurt gibi algılamaması gerekiyordu. Elif uzun uzun konuştu ve Muhammed burada kalabileceğini söyledi. Biz geldik. Sevgili Ferhat'la görüştük. Yurt sorumlusu. O da Muhammed'le çok ilgilendi ve Muhammed'in burada kalması için elinden geleni yaptı. O da ikna etti. Ama hiç zorlamadan istiyorsan gidebilirsin dedi. Şu anda bile istiyorsan gidebilirsin ama kalırsan şunları kazanabilirsin dedi. Yani kazanabilecekleriniz şeyleri bunu anlattı. Önce kalmak istemedi ama sonra Ferhat Bey sen bilirsin dedi.
Orayı biraz karışık, biz neredeyse geri dönüyorduk. Bir şekilde son bir konuşma ben yaptım ama gene Elif Hanım'ın söylediği gibi zorlamadan sen bilirsin dedim, Taksim'e gideceğiz o zaman, ben seni bırakacağım. Ve arabaya bindik çıktık. Gerçekten Muhammed gidiyordu, istemedi. Sonra bazı konuşmalar oldu burada söylemek istemediğim. Ve Muhammed'i biz tekrar yurda götürdük dün. Bıraktık. Bugün de bazı eksikleri var. Çarşaf falan, ayakkabı, terlik, havlu gibi. Onları götürüyoruz. Sevgili eşim Aynur'la birlikte o yan tarafta. Çok kameraya gözükmek istemiyor. Bu arada biz orada bizim Şanslı diye bir köpeğimiz var. Onunla gittik. Şanslı'yla çok anlaştı Muhammed. Birbirlerini çok sevdiler. Şanslı da arkada şu anda kameraya kendini göstermiyor galiba. Annesi gibi o da. 18 yaşına kadar orada kalmayı kabul etti Muhammed ama isterse daha uzun zamanlar kalabilecek. Ne kadar kalacak, önümüzdeki süreçler ne olacak biz de bilmiyoruz. Eğer Muhammed isterse şu an işte hazırladığım bir çocukluk arkadaşımın pizza dükkanı var. Orada çalışmaya da gidebilir. Eğer istemezse dediğim gibi bizde zorlama olmayacak. Sadece biz teklif sunacağız. O ne istiyorsa o şekilde davranacağız. Şu an Muhammed'in ziyaretine gidiyoruz. Bugün ilk günü sayılır. Dün çünkü bıraktık. Ama sadece gece yattı. Her şey onun istediği gibi olmasını diliyorum. Her çocuk gibi o da her şeyin en güzeline layık. Ama annesiz babasız büyüyen çocuklarda bazı eksikler oluyor. Bunu hissedebiliyoruz konuşunca. Özellikle 4 gün orada kaldığımızda çeşitli şeyler yaşadık. Yani mesela Muhammed bizden en son içeriye girdiğinde kapı kapama alışkanlığı yok. Çünkü yıllardır kapı kapamamış. Biz Elif, Baran, ben hep bahçede oturduk. Elif'in oturduğu daire bahçe katı. Ama Muhammed hep televizyon seyretmek için yaz günü içeride oturmayı tercih etti. Tabii bizim özlemimiz sokakken onun özlemi herhalde bir evde kalmak. 4 gün boyunca televizyon izledi her fırsatta ama tabii deniz kenarına da gittik. Bu arada çekimler de yaptık orada. Şu an yayınlamayacak olsak da elimizde şimdilik var.
Bunları size haber vermek istedim. Gidince orada Şanslıyla çok mutlu olacak. Onları da çekeriz herhalde izin alabilirsek. Çünkü 4 gün boyunca Şanslı onun yatağında yattı belki. Yani o kadar fazla birlikte oldular. Evet, Şanslı. Muhammed abine geldik. Bakalım bizi bekliyor mu? Bak bak bak, Allah'ını seversen. <laughs> Bakar mısın şuna? Muhammed diye bir çocuk varmış buralarda, tanıyor musun?
Yatmaya gitti o.
Şanslı'nın selamı var, ona söyle o zaman ben götüreyim Şanslı'yı.
Ya gel abi, sen de götüreceğim ben hala ya.
Merhabalar, nasılsınız? Muhammed'e geldik. Bak kim var Muhammed.
Nasıl Muhammed? Kim gelmiş? Kim gelmiş? <laughs> Özlemiş seni.
Ha, heyecanlandı. <laughs>
Şanslı günde şanslı. Niye biliyor musun?
Niye?
Köpek burada yok.
Hadi oynarlardı.
Gel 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 gel. Ay ay ay. Gel
Gecen nasıl geçti?
Hiç sorma abi ya. Meraktan. Yatamadım.
Biraz tanımadığın bir yer haliyle, çünkü kim olsa yerini de yadırgar, yerini yadırgadın haliyle.
Yatakta yatmıyorum ki ben şu anda. Koltuğun üstüne yatıyorum.
Neden?
Bilmiyorum. Boş yok.
Çarşaf getirdik sana temiz.
Tamam.
Daha rahat yatarsın.
Verdiler çarşaf da pis kokuyor ya.
Tamam, ben sana temiz getirdim. Başka? Senin ayakkabını da getirdim. Bu tamam benim verdiğim ayakkabı var ama her gün aynı ayakkabıyı giyince koku yapıyor, biliyor musun? Onun için bir gün birini giyersin, bir gün birini giyersin. Yani iki ayakkabı olması o anlamıyla şart. Ondan sonra sabah kaçta kalktın?
12'de. Düşün 5'te yatıyorum, 12'de kalkıyorum.
Şunları bir alalım, seni görelim Muhammed. Sabah 5'te yatıp 12'de kalktın. 5 ay sonra memur olma durumun çıktı bu arada. Biz bayağı sevindik. Dün Ufuk'u da aradım. Ufuk da çok sevindi. Senin memur olabilme olasılığını biz hiç düşünmemiştik, bilmiyorduk. Eğer öyle bir şey olursa bizim için çok sürpriz olacak. Dün Baran şey dedi, yanındaydı. Ben dedi 6 ay <laughs> burada diyor koltuğun üstünde beni diyor memur yapsınlar. Bu şansı iyi değerlendirmemiz lazım. Umarım bir terslik olmaz.
Oh bir şey yok.
Ne olmak istiyorsun?
Ya olacağız Allah'ın izniyle. Daha karar vermedim. Ben pek inanmadım ya, olmaz. Cidden.
Öyle mi?
Evet. Yani imkansız, okumam yok.
Ama kanunda varmış. Şöyle dün sen
Bir de ben buranın vatandaşı değilim ki. Yabancıyım, nasıl yapacağım?
sanıyorum belli bir senede Türk vatandaşlığına geçiyorsun. Belki o yüzden olabilir. Belli bir senesi var. Sen de o kadar kalmış olabilirsin burada.
10 sene kaldı.
İşte o sınırı aştığında vatandaş oluyorsun. Bir de Ferhat abin herhalde bunu biliyordur. Onunla konuşunca tekrar öğreniriz.
Ya.
Şanslı en çok kimin yanında yattı?
En çok benim.
Ha, sevdi seni baksana.
Evet. <laughs> Muhammed yatıyordu, Şanslı direkt onun yanına.
Ama en son günde senin yanında yattım.
Evet. 12 deyince Muhammed yatıyordu.
Ne yapsın? Yoruluyorsa gündüzü. Denize çok girdin mi?
Ya bir kere tek.
Şanslı'yla yarış yaptılar. İddiaya girmiştik.
Ben kazandım.
Ha? Ay maşallah.
Lahmacunla. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir üç kağıt vardı şöyle. Muhammed sen de bak, hayır sen de kabul et.
Bak işte bak. 10 kere söyledim.
Yapar bu.
10
Bir dakika.
Yap.
Ha bir dakika tamam söyleyeyim, Aynur kabul etsin.
kere söyledim. 10 kere. Ya yendim. Daha ilk de öyle yaptı. Dedi köpek seni takip ediyor. İkinci sefer. Çağırıyor köpek, köpek hızlı koşuyor. Ben yetişemiyorum zaten köpeğe,
Ha.
Ya şöyle
zar zor. Öndeydi.
Bence sen haklısın Muhammed.
Öndeydi köpek, yemin ederim bak son gücümle. Allah o kuvveti verdi. Direkt bastım koşmaya.
Maşallah ya.
Geçtim yine aynısını dedi.
Ay.
Ya şöyle bir şey oldu.
Bence Muhammed hak etmiş bence.
Hayır Muhammed
Bir de kum ya, köpek orada iyi koşamıyordu. Ben de iyi koşamıyordum.
ya bence şöyle oldu.
Kumda zordur Yürümek de zor.
Ya ben iyi koşamıyordum. O daha iyi koşuyordu kumda.
Bak ben tahminimi söylüyorum. Muhammed'i sevdiği için onun peşinden koşuyor.
Hayır, sen çağırıyordun ne güzel. Önden koşuyordun. Benim önümü geçmişti.
Bence sen kazandın. Sen haklısın. Aldınız mı lahmacunu?
Hayır, almadı.
Yok sözüm ama alacağız dedik. Ben buraya ziyaretimde seni götüreceğim.
Neyse bir gün hep beraber yeriz, olur mu?
Ha tamam sen de gel.
Tamam.
Ama ben Muhammed'e söz verdim. Sen kendi paranı verirsin.
Tamam.
Böyle yani şanslı. Sustu ya bize.
Evet ama yaramazlık yapıyor dışarıya çıkarınca.
Şanslıyla bayağı denizde ama Şanslı hiç girmedi denize. İlk
Girmedi. En son tam gideceğim zaman kuyruğunu sokmaya çalışıyorum.
bir kuyruğunu soktu sadece.
O da dalga vurunca hemen nasıl pat papitlerine su gelince zıpladı havaya. <laughs> Adamlık yapıyor bak bak. <laughs> İnsi seni parçalarlar.
Şanslı kavga yok.
O kediler usludur, bir şey yapmıyor buranın kedileri.
Bizimki zaten korkar kediden.
Bu ne diyor diyor baksana.
<laughs>
Şimdi kedi diyor Allah Allah seninle mi uğraşacağım yoksa aç olan karnımla mı?
E, a- evet aynen öyle yaptı vallahi.
<laughs> Buranın kedileri hep böyle uslu. Bir de hamile kedi var ya, hep kucağıma geliyor yatıyor.
Ay kıyamam.
Cidden. Hep böyle geliyor, hep saçı geliyor, bak elini böyle hem böyle yapıyor elini.
Ay.
Sevdiriyor bana kendini.
Şanslı'ya küçük köpek nasıl saldırmıştı?
<laughs> Aynı cinsten zaten ha.
Yok o daha küçük, kaniş.
O da korkak, böyle yaptım baktım hemen direkt geriye çekildi.
Sen korumasan dalabilirdi.
Oo.
Aynur bir tane kaniş köpek var.
Nerede?
Şanslı'nın herhalde 3'te 1'i kadar.
Hmm.
Masanın altındaymış. Biz görmedik. Şanslıyla kafeye giriyoruz. Alttan bir koştu buna doğru.
Bebek gibi yani.
Muhammed hemen tek tabi vurmadı. Sadece ayağını gösterdi. Buna saldırmasın diye.
Aa, Allah.
Şanslı hemen kuyruğu kıstırdı.
Yoksa direkt koşuyordu Şamsı birdenbire öyle tedirgindi.
Hmm.
Arkasından koşuyordu bu daha Şevket abi kucağına alana kadar kesin ısırmıştı.
Kedi görünce
Ben de hemen ayağımı davrandım oradan. Kaldırdım ayağımı, kaçtı köpek zaten.
Kurtardık.
O da korkak bir köpek de onu görünce oynamak isterdi belki. Bilmiyorum. Öyle ilk önce köpeklerin oyunu böyle havlamayla başlıyor en son bildiğim.
Hmm.
İlk önce havlıyorlar birbirlerine, sonra oynuyorlar. Bir de orada o da bunun gibi böyle yavru bir köpek vardı. Korkak.
Hmm.
Baktım şanslı bakıyor korkak, artık artistlik yapmaya başlıyor köpek. <laughs> Koşuyor peşinden, oyun oynuyor.
Alışınca.
Sitenin orada, kapısının önünde.
Sitede Şanslı'yı gezdiriyor. Şanslı'yı çok sevdi ama değil mi sitedeki çocuklar?
Sevmeyen kalmadı zaten şanslı.
Hı hı.
Bir biz kaldık ortada.
Seni de herkes seviyor.
Şeyde Kızlar sitenin bizim balkonun önünden geçip duruyorlardı bize bakarak. Muhammed biraz popüler oldu galiba orada.
Yakışıklı.
Evet. Ama
Sen fark ettin mi kızları?
Yok.
hiç bakmıyor. Kızlar inan Aynur balkonun önünden ayrılmıyor. Böyle hiç durmadan bir bahaneyle bizim balkona bakarak geçiyorlar ama hep Muhammed'in yaş grubu.
Vay vay vay.
<laughs> Muhammed ama nasıl biliyor musun? Hiç.
Ha. Pas vermedi yani.
Evet.
Aferin oğluma.
Şanslı. Gel gel. Gel gel. Gel yanıma gel gel. Gel gel. Oğlum benim. Beni özledin mi sen? Ay gidi gidi. Alelelelele. Alelele. Özledin mi sen beni? Oğlum. Mah mah. Ala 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 yanıyor ya. Bak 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 bak. Bak bak. Ala ala yanıyor ya. <laughs> Beni özlemiş ya. Oli oli oli.
Çok mu özledin?
Özledin mi sen beni? Ulu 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 ala ala.
Çok mu özledin sen Muhammed abi?
Özledin mi sen beni?
Orada Muhammed ilgilendi en çok. Hep o gezdirdi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil abla. Özledin mi sen beni? Şevket abiyle bir kere kavga edecektim lan son günümüzde. Niye biliyor musun? Köpeği balkonda yatıracakmışız. Düşün. Köpeği balkonda yatıracakmışız.
Şimdi şanslı Elif Hanım'ın
Gel gel gel.
yatağına ikinci kakasını yapınca biz de yatmaya hazırlanıyoruz. Sinek girmesin diye kapadık. Dedi ki şanslı dışarıda kaldı. O cezalı dedim. Elif Hanım'ın dedim yatağına dedim iki kere kaka yaptı. Ciddiye aldı Muhammed de. Nasıl ya? Olur mu öyle şey? <laughs>
Yavrum. Canım.
Bak ya bak bak.
Peki Muhammed orada kapıda yatırsaydım ne olacaktı balkonda?
Ben de gider onunla beraber yatardım en son.
Tahmin ettim. Aslında ben biraz daha devam etseydim numaraya, Muhammed onunla birlikte bir yatardı orada.
Vallahi. Kaybolur falan, emanet.
Tabii canım ay.
Bir de Aynur sana emanet etti giderken.
Allah korusun.
Zaten öyle diyor.
Cinsi de pahalı bir köpek yani.
Aynur abla diyor
Vallahi
Fiyatı değil de şey
bana emanet etti.
gören bir köpek hemen alır yani.
sevgisi.
Gören birisi der, aa ben bu köpeği gider satarım yani. Bakmazlar, satarlar.
Evet.
Bir de emanet yani, nasıl balkonda. Görüyorsun çocuklar nasıl çekbazları çalıyor Elif ablanın.
Bir de bebek.
Yavruya daha çok para verirler. <laughs>
<laughs> Piyasayı biliyor Muhammed. <laughs>
Gel buraya. Buraya gel.
Evet. Sence en güzel anımız ne oldu orada? Bu gezide en çok neyi sevdin?
Köpek yatmayı. <laughs>
<laughs> Bu arada senin haberin yok. Baran sizi çekti uyurken.
Allah Allah.
Şanslı bir tarafa dönmüş, Muhammed öbür tarafa dönmüş. İkisi de uyuyor.
Evet söylüyor diyor en büyük yeri şansı ama sen kenarda sıkışmışsın.
<laughs>
Cidden ben kenarda sıkışmışım, en büyük yeri alıyor. En büyük rahat yeri. Beni kovuyor.
Ay ay.
Kalkıyor mesela ortaya geliyorum böyle yalıyor beni, ısırıyor elimi.
Evet evet onu yapıyor.
Ayağımı ısırıyor diyor. Geç geç diyor, öbür tarafa geç diyor.
Ha.
Bir başımın önünde yatıyor. Bir ayağımın dibinde yatıyor.
Şeymiş, bir yerde okumuştum. Köpekler eğer seninle yatıyorsa seni çok sevdiği içinmiş.
Ama abla cidden herkesin odasında tuvaletine etti, benim odaya asla etmedi. Düşün yani.
Aa,
Biliyor diyor ben burada yatıyorum. Niye yatacağım burada tuvaletimi kakamı?
yatacağı yere yatmıyor. Gel.
Kokluyor. Onun kokusu biraz değişik ya o bitkinin. Gel oğlum gel gel gel. Oy gülüm. Gel gel çık çık çık. Gel lan gel. Ey. Konuşuyor. Al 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 al.
Sen hiç çıktın mı buradan? Ha, hiç gezdin.
Evet çıktım. Bahçeli evlere gittik kızlarla bir dondurma yedik mal kızlar.
Hadi.
Ha iyi.
Kim ısmarladı?
Onlar.
Olur mu kızlarla gidince erkek ısmarlar.
Ama var ya zoruma gittim ha, zoruma gitti.
Olsun, öbür
Niye?
Zorladılar, zorladılar.
seferinde de
Paket sigaramı da ben kendim aldım. Bak zorladı paket sigara kendi paramla alacaktım. Yok ben alacağım dedi.
Şevket çağır.
İlla ki de ben aldım kendi paramla.
Şanslı.
Çabuk.
Şanslı gitme, gitme sen gitme. Git, git al gel Muhammed, Muhammed.
Gitme, gitme, gitme abla.
Gel oğlum, gel, gel, gel.
Gelir gelir. Şansı.
Ne sözü?
O bilir.
Ha.
Telefon sözümüz var, bu haftaya halledeceğiz.
Haftayı demeyelim de 3 gün diyelim değil mi?
Tabii 3 gün diyelim, aynen.
Haftaya kadar.
3 gün içinde hallolacak.
<laughs> Burada internet var birisinin.
Ha, bir isteyen ondan mı kullanıyor?
Wi-Fi'si var. Ben söylerim abi, verir bana. Bir de buranın Wi-Fi vardı. Buradakiler abilere rica ederim açar. Şey abi.
Öğrencileri kafaya alacaksın.
O öğrencilerin var ya, iPhone'u var abi. iPhone'un bile.
Yapma ya.
<laughs> Cidden. Bunlar yabancı ülkeden gelmiş İngilizce öğretmenler.
Burada mı yaşıyorlar?
İngilizce öğretiyorlar. Yok. Bir ay sonra gidecekler ülkesine. İngilizce öğretiyorlar.
Sen dünkü tanıştığın öğrenciler mi? Dondurma yemeye gittiğiniz öğrenciler.
He. 5 gündür buradalar.
Dün bayağı şov yaptı. Şimdi öğrenciler yabancı. Arapça bilen var, Kürtçe bilen var. Bizle Türkçe konuşuyor, biriyle Arapça konuşuyor, öbürüyle Kürtçe <laughs> konuşuyor.
Ne güzel.
Muhammed bir şov yaptı dün.
Aslında var o kızlarla hiç kimse konuşmayı bilmiyor. İngilizce kimse bilmiyor, Arapça kimse. Hep ben konuşuyorum İngilizce, Arapça. Ha, İngilizce iki tane öğrenci var, o da az çok biliyorlar.
Nasıl? Hmm.
İdare ediyorlar birbirlerini. Ha, ben de biraz Arapça bildiğim için konuşuyorum onlarla. Onların dili başka çünkü. Onların Arap dili başka, benimki başka. Benimki normal Suriye Arap dili, onunki ülkesi. Dinar. Biliyorsun değil mi abi burayı? Ne oldu lan? Ne oldu? Oo, orada. Şansı var. Çıkmak istiyor. O gün nasıl atlamıştı abi o balkondan Şansı?
Evet, bizi çok şaşırttı.
Cidden şaşırdım.
Girdi mi sonra?
He, atladı, tuvaletini eder etmez kapının önünde bekliyor. Kapı da açık kalmış, baktı kapı açık, hemen girdi kapının içine. Evin içine girdi.
Akıllı.
Aslında ne diyorlar biliyor musun? Hani tuvaletini ederse poposuna vur, bir daha etmesin diyorlar. O zaten kendine geliyor, farkına varıyor, bir daha etmiyor. Değil mi abi?
Sen ne düşündün yatağa kaka yapınca?
Ne?
Yatağa kaka yaptı ya Elif'in. Ne düşündün sen?
Şey düşünmedim.
Ben bayağı şey yaptım. Yani üzüldüm biraz.
Yani hepimiz evet.
Misafiriz orada bir anda.
Ben utandım yani.
Ben de utandım. <laughs> Evet, ben de çok utandım.
Onu demek istiyorsun da ben utandım yani.
Eyvah dedim.
Kadın bakıyor böyle, bizi kırmak da istemiyor.
Evet.
Bayağı bir ciddi gözlerinden belli oluyordu zaten.
Ne yapsın?
<laughs> Affetsin bizi.
Yani hiç kimse yatağın üstünde bok görmek istemez. Şanslı bizi utandırdı.
Çok.
<laughs>
Ah şansı ah. Rezil etti bizi orada. <laughs>
İkinciden sonra ben iyice mahcup oldum. Terler akıyor sırtımdan. Kimsenin haberi yok.
İkinciydi. Ben de. Utandım böyle, bakıyorum ablaya konuşmalarından falan. Yutkunuyor bazen, sinirleniyor mu? Olmuyor mu bilmiyorum. Bayağı bir utandım. Şamsiye bakıyorum. Babasına vuruyorum. Bir daha yapma lan diyorum. <laughs> Rezil etti bizi. Bak hele oradan peşinden bize bakıyor. Bak bak göster abi. Şamsı. Bak abi göster göster şunu göster. Şerefsiz.
Ya bakayım.
Utandırdı bitirdi bu ya.
Bizi rezil ettin.
Rezil etti bizi. Rezil kifa etti.
Senden bahsediyoruz Şanslı. Bizi rezil ettin. Evet, biz Muhammed'in yanından geliyoruz. Bıraktık. Yeni yerine biraz alışmış gözüküyor. 5 ay sonra 18 yaşına girecek zaten kendisi. Biraz daha bilinci oluşacak. Bazı eksikleri vardı, onları tamamladık.
En azından sokakta değil, nerede olduğunu biliyoruz. Telefon ettiğimizde ulaşabilecek bir yerdeyiz. Telefon sözümüz var Muhammed'e. 2-3 gün içinde onu da halledeceğiz. Bugün genel hayat kurallarıyla ilgili konuştuk. Çünkü sokakta yetişmiş bir çocuk ve hiçbir şey anlatılmamış. Haliyle eksikleri var ama çok çok iyi bir çocuk. Yani her söyleneni anlıyor ve yerine getiriyor. Bugün mesela şöyle bir şey yapmıştı Muhammed. Kiraz yiyordu biz gittiğimizde. Yediği kirazları yere atıyordu. Kola kutuları vardı. Muhammed'in değil ama başkası bırakmış. Yaşadığı yerin daha temiz olması gerektiğiyle ilgili konuşma yapmıştık. En son biz gelirken bütün masayı, etrafı temizledi ve bu da Muhammed'in gerçekten söyleneni ne kadar aldığını bize gösteriyor. Yüzü gülüyor ama tabii kuşkuları da var. İlk defa böyle bir hayata geçmek tabii kolay değil. Hiç tanımadığı bir sürü insan ve yaş grubu da yok. Ama Muhammed'in şöyle bir avantajı var. Öğrenci çocuklar, yabancı çocuklar da var içlerinde öğrencilerin. Eğitim almak için geliyorlar yurt dışından. Özellikle Arap ülkelerinden gördüğüm kadarıyla. Dili olduğu için ve oradaki tek en genç çocuk olması dolayısıyla 5'ten sonra gezmeye giderken falan Muhammed'i de yanında götürüyorlarmış. Bugün de gidecekmiş ama Muhammed çağırmışlar daha doğrusu. Muhammed bizle buluşacağı için gitmemiş. Dün çocuklar gene götürmüşler ve dondurma falan yemişler. Önümüzde çok güzel bir süreç var. Dün demin konuştuğumuzda dün bir hareket yapmıştı. Dün az kalsın geri dönüyordu. Dünkü aldığı kararın hayatında ne kadar büyük bir değişiklik açacağını kendisine anlattım. Çünkü eğer dün geri dönseydi Taksim'e bırakmak durumundaydık. Çünkü Elif her zaman şunu söylüyor: zorlayarak olmaz, kendisi istemeli diye. Şu an kendisi de istiyor bunu. Süreci hep birlikte takip edeceğiz ama biz hep yanında olacağız zaten. Yeter ki o kendisi istesin. Umarız çok güzel şeyler olur.